Evet, hepinize merhabalar. Bugün konuşacak güzel bir konu seçtim. Yani illaki yorumlara yazmanıza gerek var diye düşünmüyorum. Ben kendi başıma da bir konu seçeyim, onunla alakalı konuşayım diyorum. Ve bugün başlıktan da anlaşılacağı üzere bir tane anımı anlatacağım. Hoş bir anım aslında. Pek de şey değil. Bu anımda bu anime denen şeyle ilk tanıştığım zaman, yani ben ilk öncelikle şöyle diyeyim. Dördüncü sınıfta tanışmıştım ben. Ne olduğunu, nasıl bir şey olduğunu pek bilmiyordum tabii ama sonlarına, yani dördüncü sınıfın sonlarına doğru öğrendim. O zaman da on yaşında olurum zaten. Ee, yani üç yıldır takip ediyorum böyle şeyleri. Yani şimdi nasıl tanıştım bunu anlatayım. İlk öncelikle biraz hızlı bir şekilde olaya girmek istiyorum. Siz de hani eğer anime izliyorsanız nasıl tanıştığınızı yazabilirsiniz. Güzel olur, hoş olur. Sohbet ederiz falan filan işte. Yapabilirsiniz yani. Keyfimize göre takılırız. Her neyse, ben olaya geçeyim. İlk öncelikle ben dördüncü sınıf ve dördüncü sınıftan önce oyuna çok sarmıştım. Hani herhangi bir oyun düşünün. O oyun işte benim için mutluluktu. Yani oyun videosu çok aşırı derecede izliyordum. Çok oyun bağımlısıydım bile denilebilir. Şu anda pek bir şey değişmedi aslında ama yine de hani biraz daha az oyun oynuyorum şu anda. Aslında çok oynamıyorum. Sadece telefonumda bu Warriors of the Universe var. Bilgisayarımda da zaten oyun oynamıyorum. Ama bu Warriors of the Universe kötü oyun değil. Arada giriyorum, oynuyorum. Böyle diyeyim. Her neyse. Şimdi konuya gelelim. Ve bu oyun takibim sonucunda hani bir tane oyuna rastladım. O kadar güzeldi ki, o kadar bana keyif verdi ki. Hani bir dövüş oyunuydu zaten kendisi. Oyunun adı bu arada Dragon Ball Raging Blast, fakat ben o zamanlar tabii bunu bilmiyordum. İşte oyun videosunu bayağı izledim. Bu oyunun nasıl bir şeymiş falan falan izledim. Sonrasında ise aşırı derecede hani oyun hoşuma gittiğinden bu oyun ile alakalı daha fazla şey öğrenmek istedim. Ve oyunun adının Dragon Ball Raging Blast olduğunu öğrendim. Sonrasında hani tabii bu oyunu araştırdığımda, oyuna baktığımda hani oyunun aşağısı alt kısmında yani, yani YouTube'a diyelim oyunun adını yazıyorsunuz ve bu oyunla ilgili videolar çıkıyor. İşte o zaman ben biraz aşağı indiğimde baktım ki bir tane çizgi film benzeri bir şey var. O şey de zaten animeydi. Dragon Ball'du ve ben çok şaşırmıştım hani bunun çizgi filmi mi varmış gibisinden. Ama tabii buna anime dendiğini hiç bilmiyordum. Tabii sonra öğrendim. Yavaş yavaş öğrendim işte.
Açıkçası o zamanlar düzenli anime izlemiyordum ve Dragon Ball'u da o zamanlar izlemedim. İlk animem Dragon Ball diyorum kim sorsa ama ilk animem Dragon Ball değil. İlk anime olarak bildiğim anime Dragon Ball'du. Hani çok hayranım, yani hayranım ve birkaç tane dövüş sahnesini izledim. Aşırı güzeldi. Aslında oyunlarını çok seviyorum ben Dragon Ball'un. Mesela oyunlarını çok izliyorum ben ee, bazen tabii. Oyunlarını izlediğimde de oyunlarının güzel bir atmosferi var. Hoşuma gidiyor. Çok tatlı oyunları var. Güzel oyunları var. Tavsiye ederim. İzleyebilirsiniz. Sonra bu oyunlarını izleye izleye tabii hikayelerini de öğrendim. Artık Dragon Ball'un nasıl bir şey olduğunu, hikayesinin ne gibi şeyler olduğunu. Ve sonra Dragon Ball beni aydınlattı. Ve hani çok bağımlısı olmuştum diyemem ama yine de çok sevmiştim. Evet, o dönemlerde bir tane arkadaşım vardı. Sürekli bahsederdim, artık yeter gınah geldi derdi bana. Ama güzel günlerdi. Şu anda aslında o zamanlar dediğim gibi düzenli olarak anime izlemiyordum. O zamanlar sadece Dragon Ball, Dragon Ball diye dolaşıyordum ortalıkta. Fakat sonra yeni animeler keşfettim. Yeni şeyler izlemeye başladım. Hoşuma gidiyordu aslında anime izlemek. Aslında düzenli anime izlemeye ben karantinada başladım. İşte Black Hole, Black Clover'ı bitirdim falan. Attack on Titan'ı bitirdim falan. İşte böyle bilindik animeleri bitirdim. Uzun animeler miydi? Eh, orta düzeyde denilebilir. JoJo'yu bitirdim. Evet, JoJo önemli. JoJo'yu da bitirdim. İşte öyle izliyordum birkaç tane. Japon çizgi filmleriydi bunlar ama çok kaliteli bence. Ve bir dönem şöyle bir sohbet çıkmış. Bu anime çizgi film, işte çizgi film değil ama çizgi film. Evet, Japon çizgi filmi. Böyle açıklar bir insan Japon çizgi filmi. Evet. Nitelendireceksek böyle nitelendirmek daha iyi olur. Siz de yani kendi tanışmanızı açıkçası yazabilirsiniz yorumlarda, nasıl tanıştınız. Hani garip bir konuydu. Konuşmak istedim. Öylesine sohbet amaçlı. Hani sadece siz konu yazmayın. Ben de arada bir şeyler söyleyeyim, bir şeyler konuşayım. Hani o yüzden siz konu yazmadıkça ben de kafama göre konuşurum artık. Yani negatifliği yok, pozitifliği de yok. Öylesine, eğlencesine yaparız. Yani bugünlük bu kadar o zaman. Ee, siz de kendi tanışma hikayenizi yazabilirsiniz yorumlara. Animeyle nasıl tanıştınız diye. Bu benim bir tane anımdı. Siz de böyle hani şeylerinizi, animeyle nasıl tanıştığınızı yorumlara yazabilirsiniz dediğim gibi. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.